Evet, bu video çok güzel olacak. Çünkü ilişkilerde tıkananlar, sınav kaygısında tıkananlar, sunum yapmakta tıkananlar, sosyal ilişki kurmakta tıkananlara çok güzel üç tane metafor vereceğim burada YouTube takipçilerime. Özellikle uzun uzun anlatmak istiyorum. Ve hemen başlıyorum. Gerçekten bu videonun sonunda birçok edim edineceksin diye de düşünüyorum. Birinci metafor, aslında daha önce de anlatmıştım ama öncelikle şunu anlatmam lazım. <clears throat> Markete hiçbir zaman aç girme metaforu. Bu ne demek? Şimdi sen markete aç girdiğini düşün. Önce metaforik anlamda bir anlatmaya çalışayım. Ee, aç ve aç markete girdin. Ee, bir şeyler yemek istiyorsun. Ama ilk baş ne alırsın oradan? Hemen böyle bir yağlı, tuzlu veyahut da bir çikolatamsı bir şey alır. Hemen karnını, yani bir nevi nefsini doyurmaya çalışırsın. Ama bu sana uzun vadede iyi gelir mi? Protein verir mi? Ya da tam doyum sağlar mı? Hayır, sağlamaz. İşte markete aç girme metaforu burada nerede karşımıza çıkıyor? Mesela ilişkilerde karşımıza çıkıyor. Sen ilişkilerde eğer ben çok yalnızım, bu kız olmazsa da çok kötü olacak ya da bu erkek olmazsa zaten ben evlenemeyeceğim. Yani bir yalnızlık e, metaforuyla, <clears throat> e, düşüncesiyle, duygusuyla sen bu işe girersen zaten bulacağın kişi de maalesef ki olumsuz olacak. Veyahut da işte e, bu e, o kadar başarıya açım ki bu sınavı çok iyi yapmam lazım diyen bir genç de sınav kaygısı yaşayabilecek mesela. Bu metaforu, yani aç girme. Sen bu duygunu tatmin etmeye çalış. Kendini tatmin etmeye çalış. Bu e, sınavda başarı olabilir. <clears throat> Sosyal e, ilişkilerde e, işte paylaşım olabilir. E, ilişkilerde de kendi edindiğin bazı doyumlar olabilir. Bunu yarın bir gün diğer videolarda konuşacağız. Ama ikinci metafor çok, bence çok anlamlı bir metafor olduğunu düşünüyorum. Ben buldum bunun ismini diye düşünüyorum. E, çünkü bunu düşünürken futbolla ilgisi olan olmayan herkes anlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bazen penaltı vuruşlarına geçilir değil mi? Bu arada penaltı metaforu bu metaforun adı. Bazen penaltı vuruşlarına geçilir. İki tane varyasyon düşünmenizi istiyorum. Birinci varyasyon, eğer siz penaltıyı atamazsanız takımınız küme düşecek, son penaltıdasınız. E, atarsanız da daha berabere gidecek. Yani bir kazanç yok ama atamazsanız çok kötü olacak ki versiyonu düşünün. Bir de penaltıyı atamazsam çok sıkıntı olmayacak, yine berabere gidecek. <clears throat> Önceki takım arkadaşlarım atmış. Ama atarsam da şampiyon olacağım. Hangi penaltıyı daha rahat atarsınız? Ya da daha şevkli atarsınız. Ya da daha atma odaklı, daha hedef odaklı atarsınız. Muhtemelen ikincisi. Çünkü ilkinde ya kötü bir şey olursa metaforu var. Yani düşüncesi var, metafor demeyelim buna. <clears throat> İkincisinde ise olursa çok güzel olacak. Yani hatta bu videonun ismini bile öyle yapmayı düşünüyordum aslında ama artık e, şimdi bakacağız e, videoda ismi. Yani olmazsa da olur demeniz, olursa güzel olur demeniz çok daha güzel olacak. Ama olmazsa felaket olur demeniz maalesef ki çok sıkıntılı. Bu yine her yerde karşımıza çıkacak. Mesela ilişkilerde yine karşımıza çıkabilecek olan bir metaforik düşünce altyapısı diyebilirim.
Ee, ben o kadar yalnızım ki, <clears throat> ben o kadar e, kötüyüm ki bu kız da kesin olmalı dediniz ya da ben bugün şu ortama girdim. Ee, kesin burada şunu yapmalıyım, kesin tanışmalıyım. Ee, bugün buradan boş çıkmamalıyım, hani olur ya öyle amiyane tabirle. O zaman kesin boş çıkarsın oradan. Çünkü sen ya kötü bir şey olsaydı düşünüyorsun. Ama ben buraya eğlenmeye girdim dediğinde zaten auran, frekansın ona göre olabilir. Ya da ben zaten derslerime çok güzel çalışıyorum. Ben zaten bu hızlı hızlı yapacağım. Ha olmazsa yine dönüp bakacağım. Şimdi üçüncü metaforda da konuşacağız. Dersek daha güzel olur. O yüzden meta, penaltı metaforu <clears throat> bana kalırsa çok önemli bir metafor. Ve üçe son olana geliyoruz. Üçte <clears throat> hep erteleme erteleme deriz. Yani ertelemek güzel bir şey değil eylemleri ama bazen de bazı şeyleri zamana bırakmak gerekiyor. Yani zamanın gücüne. Yine sınav kaygısına örnek vereceğim. E, hocalarımız bize derdi işte yapamadığın soruyu geç sonra bir daha yaparsın diye. Ben de bunu hiç böyle hocaları algılamazdım. Gerçekten yapmaya uğraşırdım ve dakika kaybederdim. Ama gerçekten bir iki kere denemiştim. Geçtim ve bir daha geldim, yapabildim. Yani zihin çok ilginç. Çünkü mantığı şu. Zihin geri planda bazı şeyleri düşünüyor ve döndüğünde tık diye yapıyor. Bu işte bir sınavda böyle olabilir. E bu ilişkilerde ne olabilir? Zamana bırakmak. Yani o kişi o gün uygun değildir buluşacağın kişi. E, ya da değiş, başka değişkenler vardır. Ya da e, o dönemle alakalıdır. Yaşam koşullarıyla, yani yaşamda birçok değişkenlik var. Biz zannediyoruz ki zamanla her şey aynı olacak. Zamanla her şey değişiyor. Biraz bir zamana bırak bakalım. Belki de sen değişeceksin. Belki de karşı taraf değişecek. Belki de ortam değişecek. O açıdan da hemen kendini karartma. Hemen benden dolayı deme derim. O açıdan bu üç metaforu da sizlere veririm. Hayatın her yerinde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın.